One, two, three, four, five, six, seven, eight.
Merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Bugün sizinle Nova üç oynayacağız. Yanımda Aslı, Eren ve Anıl var. Hoş geldiniz.
Hoş
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
bulduk.
<laughs> Çok güzel, hoş bulduk.
Hoş geldin. Hoş geldin.
Şimdi biz e, kimle timdik? Ben e, e, Eren'le timim.
Evet.
Aslı'yla da Anıl tim. Şimdi e,
Anıl beni takip et.
Efendim. Tamam.
Eren keselim hepsini.
Bak buradayım.
Bak gel gel gel.
Bak onlar yukarıya çıkıyor. Bak yu.
Bak. <laughs> Bak ya.
Eren peşimden.
Eren. Eren bak beni izle.
Anıl, Anıl gel peşimden.
Eren bak geliyorlar Eren.
Neredesin?
Eren bak geldi kanka.
Onları dalacağız.
Neredesin lan?
Bak yukarı çıktım.
Şöyle bir bıçaklayayım, olmadı Eren.
Ben aşağıdayım.
Eren. Eren yanımda.
O kim?
Eren geldi Aslı.
Bak bak. Bak.
Anıl'ı
Dur bak.
Bak buradayım.
bulacağım ben.
Bak buradayım.
<laughs> Tamam o zaman Aslı bende.
Ortaya gel orta.
Tamam.
Ha.
Ee, Anıl sende, hadi bakalım.
Gördüm seni.
Hoppa. Hop.
Gel peşimden gel, abini öldürüyor.
Hayır hayır öleceğim. Tamam. Anıl'ı öldürdük. Oo, kim öldürdü?
Ben onu öldürdüm.
Yok.
Tamam çok iyi.
Yok beni Eren öldürmemiş.
Eren sen çık o yukarıya. Sen yukarıya çık.
Beni öldürmemiş Eren. Eren beni öldürmemiş.
Yok Aslı, Eren öldürdü seni herhalde. Bak Eren sen yukarıya çık.
Neredesin lan ya? <laughs>
Oo, kim kimi öldürdü?
Anıl'ı öldürdüm. Ben Anıl'ı öldürdüm.
Ben de seni öldürdüm.
<laughs> Abi dur dur, ne oluyor?
Ya!
Öldüm. Bakalım.
Sniper'cı. Ve red var.
Öldüreceğim.
Bak buradayım arkadaşım. Sen burayı koru. Aa, şapta.
Lan ne oluyor?
Sen oraya, orayı koru.
Anıl hoş bulduk. <laughs>
Anıl. Anıl. Ne yaptın Anıl?
Aslı.
Ya Anıl ne yaptın Anıl?
<laughs> Anıl'a hiç suç atmazsın. Sen de öldün. Lan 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 lan. Bu kim? Anıl. Ne haber kardeş?
Anıl onu öldürsene. Ne yapıyorsun sen orada?
Ben hiç oynayamıyorum.
Ha, salonu mu bekliyorsun?
Bak bak.
Bize o yukarı.
Abi öldüm. Aslı beni öldürdü. Tamam. İntikamım acı olacak. Hem de çok acı olacak. Hem de hem de Aslı ölecek.
Ben bu yukarı koruyayım.
Aslı sen çok pis öldün. Gelin buraya. Öldüreceğim sizi. Koştukça sanki... Oo!
Oha Eren.
Tak life yedim.
Büyük tak life yedim.
Hmm.
Aslı'yı öldürdüm.
Aslı da öldü. Tamam.
Arkadaşlar beni Eren öldürdü.
Bu kim? Anıl, Anıl. Anıl'ı da öldürdük. Çok güzel.
Anıl ne yapıyorsun sen orada? Savurun bekliyorsun. Bıçaklasana.
Orada.
Ben daha yeni oynuyorum lan oyunu biraz. Arkamda iki kişi var.
Aslı'yı da öldürdük.
Geliyorum.
Tamam, sıkıntı yok.
Allah be Allah Allah.
Abi senin ismin mi değişti?
Yo.
Senin ismin değişmiş.
Yo, dur şimdi. Allah, aşağı atladık. Eren, Aslı geliyor Eren. Eren, Aslı.
Anıl havaya uçtu.
Allah, Aslı beni öldürdü yine. Aslı var ya. Anıl'ı öldürmeyeceğim. Sırf seni öldürmek için gelirim. <laughs> Aslı beni öldürüyor. Ee, Eren de Aslı'yı öldürüyor. Bura nereye? Hmm. Şimdi dur. Öl. Anıl öl. Of, Eren çok pis uzattı. Aslı, Aslı seni öldüreceğim Aslı.
<laughs> Öldüremeyecek ki.
Anıl çok pis kaçıyor.
Öldüreceğim seni.
Bu Aslı, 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 Aslı çok pis kaçıyor.
<laughs> Kaçak bana öldü.
Abi nerede?
Bir dakika canım dolsun.
Gel buraya. Ne oldu? Bak ne oldu? Ne oldu şimdi?
Arkadaşlar beni öldürdü.
Tabii ki öldüreceğim. Ben bu silahı sevmiyorum.
Neredesin Anıl ya?
Oy.
Uş, öldün Anıl.
<laughs>
Ve işiniz bitti.
Ya oğlum, sniper'ı bana bıraksana ya.
E niye bana sıkıyor?
Sniper'ı bana bırakmadığın için. Neredeler? Şurada bak, birini gördüm.
İkisi birlikte birbirleriyle o şey yapıyor.
Hmm.
Team olmuşlar resmen. Çok iyi team olmuşlar.
Resmen değil oğlum. Normal timler.
Lan Anıl! Anıl'ı kimse öldüremedi ama birazdan öldürecek gibi.
O Anıl değil, Aslı.
Aslı mıydı? Ben Anıl sandım onu.
Bak şu giden
Aa.
Anıl daha kimseyi öldürememişsin.
Anıl. Şu giden Anıl. Şöyle bir çıkalım. Burada kimse yok.
Ya bakmasana.
Ne bakma sen, ne diyor?
Bak şurada şurada.
Oy, Eren ee, Anıl öldü lan. Aa, sen nerede geldin? <laughs> Anlatırım. Eren orada sniper falan çıkarsa söyle de ben alayım. Oo, füze çıkmış.
Anıl daha kimseyi öldüremedin ya.
Tabletten sesler geldi. Tamam dur şimdi.
Hmm. Hmm. Bu kim? Aslı. Oy. Oh! <laughs> Oy.
Ya tam da bıçaklıyordum ya.
Oy. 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 Bu kim?
Tam da bıçaklıyordum.
Ya ben öldürecektim onu. <laughs>
Lan niye?
Ya Anıl sen de kimseyi öldüremiyorsun. Birkaç kişi öldür ya.
Hmm.
Puanı sıfır.
Hmm.
Ben hiç oynayamıyorum ki zaten.
Hayır. Aslı geldi. Aslı. Allah. Oh, Aslı beni öldürdü.
Ben de onu öldürdüm.
İntikam soğuk yenen yemektir.
Ben sıcak yemeği severim. <laughs> Ay, iğrenç espri.
Anıl orada.
İğrenç espri yaptım. Şimdi bir e, puanlara bakalım. E, Eren birinci bizim takımda. Onların takımında da Aslı birinci.
Ben bir birinciyim.
Evet.
Evet.
Oo.
Bizim takımda da ben birinciyim. Ben hep abimi öldürürüm. Ola tek dalın. Tek dalın.
Tamam. İyi böyle.
Tek dalsanıza.
Ya ben bu silahı sevmiyorum ya.
Yalnız kendi team'den birbirini gebertti.
Tek dalsanıza.
Aslı gebertti beni. <laughs> Lan ya şerefsizler.
Öldüreceğim seni Anıl.
Ya. Eren öldürdü beni ya.
Ya benim düzgün bir silaha ihtiyacım var ya.
Benim de.
İğrenç iğrenç silahlar geldi.
Anıl'ı arama vakti.
Şuradan. Şuradan düzgün bir, bir sniper ver.
Neredesin Anıl?
Bir sniper. Bir, bir sniper. Keseyim hepsini. Bak şuradan bir. Oo, burada biri var. Anıl.
Anıl arkandayım, haberin yok. <laughs> Anıl ya daha kimseyi öldüremedin.
Aslı geldi. Aslı ya. Aslı öldüreceğim seni.
<laughs> İntikam sıcak yenen bir yemektir.
Oh! Ben soğuk yemeği seviyorum. La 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 la.
Ya bu sefer seni geberteceğim.
İntikam soğuk ve sıcak yemek.
Ama biraz zor tabii. Ya, yani yavaş gelin yani.
Ne söyle? Ne haber Anıl? Ne haber Anıl? Anıl ne haber? Lan Anıl. <laughs>
Geliyor musun siz?
Anıl daha kimseyi öldüremedin ya.
Herkes seni öldürüyor. Sen de puan kasmalık olur.
Oy. Ne oluyor lan? Aa, o Aslı.
Ya öldürdü ya.
Ne oldu?
İntikam soğuk yenen yemektir desene ya da sıcak yemek.
Söylemeyeceğim. Bana ne, bana ne, bana ne, bana ne.
Bak yukarı.
Ya yine mi ya? Of, iğrenç iğrenç silahlar veriyor ya.
Bana sonunda güzel bir silah geldi.
Ve seni bitirmeye geliyorum.
Sen kimsin ya? Sen kimsin ya?
Anıl bakalım neredesin Anılcığım? Ah yanıyorum yanıyorum. Oh.
<laughs>
Canım gitti, gitti birazcık.
Tamam şimdi.
Yalan silah geldi bana.
Gel vatandaş gel. En sevdiğine gel. Abim bir
Anıl
Yavaş gelin yavaş.
öldürmesin beni.
yanında. Aa yanında.
Geliyorum.
Ah tamam ya.
Oh öldü.
Şunu ver işte ya.
Anıl ya hiç kimse öldüremedin ya, sonuncusun.
Bak geliyor ya, bu geliyor ya.
Bak puanın sıfır.
Aynen.
Abi füzeyi alma. Şarmı var.
Önce başka bir Niyazi
Tamam bir dakika. Aslı
Yani
bulmalısın.
neredesin? Neredesin? Aşağı atlamış herhalde. Hop.
Başladık mı?
Dur dur.
Başladık mı?
Ve bitti.
Oha. Hı.
Oyun bitti. Kazanan Eren, ikinci ben, üçüncü Aslı, dördüncü Anıl.
Anıl daha kimse öldüremedi.
Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar.
Anıl.
Gelecek videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.